Uzatmadan Icrypex C E O'su ki Türkiye kripto para borsaları
Altay Token ile kulübümüze çok uzun vadeli, yirmi beş yıllık belki de dönem içerisinde kalıcı ve önemli bir gelir modeli burada yaratmayı hedefledik. Rakamın da katlayarak artacağına sonuna kadar inanıyoruz. Burada en önemli bizim için gelir kaynakları içerisinde dediğim gibi somut, akılcı gelir kaynakları yaratmak, taraftarın aidiyet duygusunu arttırmak, coğrafi yayılım ilkesini edinmesini sürdürmek, marka değerini yükseltmek, dijital mecraların daha etkin kullanılmasını sağlamak.
Toplamda yüz doksan bir nokta dört milyon, yani yüz doksan bir milyon dört yüz bin adet token üreteceğiz. Bunun yaklaşık yetmiş bir milyon, yetmiş iki milyon civarı da ilk yıl arz olacak. Yani bu, bugünden itibaren iki bin yirmi ikinin başına kadar aslında arz olacak. Bu hafta, yani gelecek hafta başına itibaren yaklaşık yirmi üç nokta yedi milyon T L'lik bir, e, satış öngörüyoruz. E, zaten neredeyse şu an aldığımız, e, bir müşteri temsilciliği deskimiz olduğu için bunu yapabiliyoruz. Şu an önden topladığımız listelerde zaten bunun çok üstünde bir talep var. E, gelecek haftadan itibaren de, yani hafta, gelecek hafta Cuma'dan itibaren, on yedisinden itibaren de arz edeceğiz. Burada da kırk dört milyon, e, token arz edecek ve bir T L'den arz edecek. yüz doksan bir milyon dört yüz bin adedin karşılığı aslında anlamı bin dokuz yüz on dört yılına bir ithaf. E, toplam ulaştığımız değerleme de yaklaşık on yedi ila yirmi iki milyon euro aralığında bir değerleme. Bu da Transfermarkt'tan, e, yaklaşık elde ettiğimiz, Altay'ın şu an hali hazırda bulunduğu futbolcular artı, e, branding veya marka değeri eksi sabit menkuller gibi düşünebilirsiniz. Elde ettiğimiz şey o, e, ulaştığımız, e, taslak değerleme bu. Ancak ilk yıl, uzatmayayım, e, sözü, seksen milyon civarında bir gelir, minimum seksen milyon civarında bir gelir öngörüyoruz Altay için. Bu yirmi beş yıllık bir proje iki bin kırk altıya kadar sürecek. Toplamda da dediğim gibi yüz doksan bir nokta dört milyonluk, tanesi bir T L'den, e, arz olan bir token'dan bahsediyoruz.
Ee, bir fark var. Bu kulübe ben on beş yaşında girdim. on beş yaşında, tam on beş yaşında girdim. otuz dört yaşında ayrıldım. Dolayısıyla benim yani Altay'ın işaret ettiği her koltukta oturma zorunluluğum var. Dolayısıyla, e, bugün burada belki ilk defa, e, bir teknik adam böyle bir organizasyonda, e, bu masada oturuyor. E, bu bakımdan kendimi şanslı hissediyorum.
sizin yaptığınızı söyleyebilirim. O yüzden sizin hazırlıksız olduğunuzu hiç düşünemiyorum ben.
Altay sayesinde edebiyat okumuştum.
Şirketin bir tanesi Hedef, Hedef Girişim sermayesi en büyüklerden biridir Türkiye'de. İçerisinde Hedef Portföy'ün Info Menkul Değerlerin olduğu bir şeyden, girişim sermayesinden bahsediyorum. Diğeri de İdeal Data. Zaten üç tane data vendor var. Onlardan bir tanesinin e, ikisi
Bu tarafa.